Balıkesir'in hemen hemen tüm köylerinde yapılan köy hayırları devam ediyor. Artık geleneksel hale gelen merkeze bağlı Beşpınar Köyü'de bu yılki hayrını geçtiğimiz pazar günü verdi. Köy camiinde mevlid okutuldu, vaaz ve duanın ardından konuklara keşkek, çorba, etli pilav ve irmik helvası ikram edildi. Hayra Balıkesir Ağır Ceza Mahkeme Reisi Hacı İbrahim Karagöz, S G K Bölge Müdür Yardımcısı İbrahim Çelebi ve çok sayıda davetli katıldı. K R T Haber'den Ertan İnal, Köy Muhtarı Sezai Erkan, hayır çalışmalarını koordine eden Muharrem Akbudak ve Ağır Ceza Reisi Hacı İbrahim Karagöz'le Beşpınar Köy Hayrı ile ilgili olarak röportaj yaptı.
Geleneksel olarak sürdürdüğümüz köy hayırına yoğun bir katılım oldu. Seneye de inşallah nasip olursa yine misafirlerin katılmasını isteriz.
Evet Muharrem Bey, siz de bu hayırda büyük katkınız oldu.
Valla köyümüzün halkına, dışarıdan gelenlere, herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Katkıda bulunanlar çok oldu.
Evet.
İnşallah yine Mayıs ayının, seneye nasip olursa Mayıs ayının ikinci haftasında hayırımızı tekrardan tertiplemeyi düşünüyoruz. Katılanlar için katılanlara çok teşekkür ediyoruz. Seneye inşallah yine bekliyoruz. Herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Valla biz yabancıyız. Merak ettik geldik. Çok güzel bir kaynaşma var. Herkesin özlediği bir ortam var. Sevenler birbiriyle buluşmuş. Hem hayır var. Çok memnun olduk. Ortamdan da etkilendik. Böyle hayırların devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz organize.